Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yağmur var bugün.
Hep ben varım zaten. Başka kim var?
Nenem vardı.
Ha,
Bugün ne yapacağız biz?
ne yapacağız?
Bir şey yapmayarak bir şey yapacağız.
Hadi canım yani.
O kadar şey inanılmaz bir şey ki. Bu da şu canlı dersi kapatan bir. <laughs>
Hı.
O da şöyle en mutlu çocuklu.
Kanka bir sus artık ya. Kafam beynim şişti.
Kanka senin beynini şişirmek benim günlük aktivitem.
Biliyorum, farkındayım.
Ee? Evet arkadaşlar, benim bu arada hesabım banlanmış ki.
Hep banlanıyor zaten. Biz de anlamadık.
Benim bir suçum yok. Ee, hesabımda kem gözler var.
O kem gözleri buradan.
Oyalım gözlerini.
Ahem.
Aa, o bir dakika. E. O da şöyle.
Evli
Az önce teknik sorunlar yaşadık. Neyse.
ama hallettik.
Evet. Çok zekiyiz biz.
Evet. Aha.
Dula. Bildirim gelmiş ki. Evet, ne zamandır video paylaş atmıyorduk.
Ee, demişler ki bunlar öldüler. <laughs> Devamını getir.
Evet.
Devam.
Birisi yorum yapmış, hani benim hayvan gibi bağırdım ve birisi yorum, yorum yapmış. Galiba artık kulağım yok, teşekkürler.
Ee, gördüm onu.
Dur ben yarın. Ben insanlara yorum yazıyorum, devam ediyorum. Öyle öyle.
Aa, güle güle.
Yağmur'la bizim konuşmalarımız. Selam kanka. Selam. Ögül hoş koş koş koş. Ögül hoş koş koş. <laughs> Bu ben niye YouTube'a girdim?
Ne bileyim.
Dula kanala giden mi? Arkadaşlar çok ayıp ediyorsunuz. Yani oha otuz aboneyiz lan.
Evet, günaydın.
Lan ben en son yirmi sekize takılmıştım. Bir dakika. <laughs>
Bir durduruyorum bir başlatıyorum. Bir durduruyorum bir başlatıyorum.
Evet, Yağmur şu an kendi kendine bir durdu. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben mal mıyım?
Estağfurullah canım.
Aa, ben hiç mal... Aa, aa.
Aa.
Oha o neydi lan? Evet arkadaşlar, şimdi size bir gerizekalı bir kanal önereceğim ama abone olmayın. <laughs> Oğlum da yani o kadar da abone olmayın. Arkadaşlar şurada M S P iki Alastor diye bir bacım var. Ne bacım, mahalle arkadaşım. Böyle salak saçma e, videolar yapıyor. Şurada bir röportaj videosu var. E, burada Amerika'yı kim bu? E, Amer dur lan, neydi lan? Neydi lan? Yağmur neydi?
Amerika'ya kim? Ney lan?
Aynen, hatırlamam bir dakika. Benim, ha, Amerika'yı siz olsaydınız ismini ne, ne koyardınız diye bir röportaj şey bulmuş. Röportaj sorusu bulmuştum. Sonra bu gerizekalı da gitmiş çalmış ama neyse. Evet kalsın orada. Ben yeni güzel. Benim bak kanka çok güzel bir röportaj sorusu buldum. Ne biliyor musun?
Ha.
Ee, şey e, siz korona olsaydınız kime bulaşırdınız?
Ha. Ben hemen söyleyeyim.
Söyle.
<laughs> Matematik hocama.
<laughs> Çok iyi.
Ay. Hem de çok iyi.
Tabi. <clears throat>
Sonra kime bulaşırdım? Fizikçiye.
Aferin.
Sonra eski kimya hocama.
Aferin. Tamam yeter, bütün hocalara bulaştın.
Ondan sonra tüm baba Ondan sonra tüm baba tarafına.
<laughs>
Hı, bu kadar.
Gerizekalı.
<laughs>
Ay. Ula biz seninle kaç saattir konuşuyoruz lan? Oha. Dur la S S alacağım.
Al bakayım.
Instagram'a atarım ayol.
At ayol.
Ayol. Ay ben çiğ köfteyim.
Ayol. Ya bana çiğ köfte alacaktı biri, daha gelmedi.
Aga be.
Daha çiğ köfte bekleyeyim.
Bana da getir lan.
Kanka, evet, şimdi buradan kargolasam çiğ köfteyi bozulur.
Hı hı. Aga be.
Ondan <laughs>
Sana öpücük yolluyorum.
ma
Mua. Bizim muahlama Yağmur'la birbirimizi öpüyoruz.
ma.
O kadar zekiyiz ki.
<laughs>
Eh. Bilgisayar yine delirdi bu arada. Eh. Hele şükür oldu. Şuradan. Şöyle.
Ya yüzü yaptım ama saç bulamadım şu an, iyi mi?
Evet arkadaşlar, Yağmur'un ne dediğini anlamıyorsanız hemen açıklayayım. Bu e, Yağmur şey yapıyor. Gacha Life karakteri yapıyor ha.
Ya yine
Kanka ölme. Her şey iyi olacak.
kafayı yiyeceğim. Çıldıracağım ama.
Çıldıracağım ha chat.
Chat ne diyor bu chat?
Chat ne diyorsun lan sen? Eh. Dur lan. Ne dur dur dur. Bu videoyu silmem lazım. Eh. Heh, tamam daha şey yüklenmemiş zaten A M K. Kanka ben mal mıyım?
Estağfurullah.
Kanka estağfurullah.
Canım yani. Yani ne mallığı.
Arkadaşlar bu arada bu bizim normal bir günümüz yani. Küfür ede ede geçiyor.
Normal.
<laughs>
Aşırı özlem içerir.
Tabii ki canım. Yağmur.
Evet. Ha.
Gel beni öp. <laughs>
Hı, salak hı.
Hı, salak ha.
Oğlum şimdi de vücut bulamıyorum iyi mi?
Kanka ne kadar şey bir insansın ya.
Ya kanka biri oluyor biri olmuyor. Bir tarafı yamuk oluyor bir tarafı düzgün oluyor, anlamadım ben de.
Agalı be.
Bir de sana uygun bir şey bulmaya çalışıyorum.
Bana uygun.
Sen dedin ya minnoş bir şey istiyorum diye.
Evet bana minnoş bir şey lütfen.
Ondan biraz uğraşıyorum.
Eh tamam neyse. Evet arkadaşlar dünyanın en boş videosuydu bu galiba değil mi?
Hem de çok boş bir video.
M S P iki ile ile alakası olmayan bir video. Kanka ne yapıyorsun lan orada?
Ne yapıyorum lan?
Lan lan.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Tamam bu video bu kadardı.
Ya.
Bay bay de lan.
Bay bay. Bir daha görüşmemek dileğiyle.
Ne? <laughs> Yağmur mikrofonu sikiyor şu an.
Bu bir bu bir ironiydi.
İroni. İro.
İroni.
Hironi.
İroni.
Tamam yeter çok boşuz. Bay bay. Bay bay. Bay. Eh. Kanka gül.
<laughs>
<laughs>